Evet arkadaşlar, bugün balığa geldim. Güzelce'deyim. Olea sitesindeyim. Daha önce de sürekli geldiğim bir yer. Çok güzel, sakin, nezih bir yer. Kendi başımayım. Başka kimse yok. Kumsalda bir iki kişi var. Onlar da keyifteler. Balık tutan bir tek ben varım. Yani balık tutmaya çalışan diyelim. Akşama kadar kalmayı planlıyorum. Umarım güzel vakit geçiririm. Balık da olursa bu keyifli zamanı taçlandırmış olurum. Şimdilik bu kadar. Devam edelim. Bakalım balık gelecek mi? Evet, şöyle tezgahımı kurdum. Oltamı hazırladım. Tripodumu koydum. Şimdi yemlerimi de takıp ilk atışımı yapacağım. Bakalım neler yakalayacağız. Daha önceki geldiğimde burada hep mırmır yakalamıştım. Şöyle yemim sülnes. Donmuş sülnes. Yem bulmakta zorlandım biraz. Boru kurdu denedim ama boru kurdu bulamadım. Sülnez almaya denedim ben de. Buzlu sülnez bu. Bakalım nasıl olacak. Şoklanmış sülnez. Şimdi deneyeceğim. Umarım güzel bir şeyler yakalarım. Evet, şu an ilk atışımı gerçekleştireceğim. Yemlerimi bağladım. Sülnes. 60'lık bir kurşun kullanıyorum. Deniz çok sakin şu an. 60'lık kurşunun yeteceğini düşünüyorum. İlk şans, ilk olta. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Ne diyoruz? Attık ağzına, takılsın boğazına.
Evet arkadaşlar. Bayağıdır deniyorum. Şu ana kadar henüz bir vuruş almadım. Bu arada sizlere sülnezimi nasıl taktığımı göstereceğim. Başka balıkçı arkadaşlar komple sülnezi de takıyorlar. İşte yem şişi var. Bende de var ama şu an için zaten balık yok. Yani denemek ne kadar doğru olur bilemiyorum. Çok fazla da yemim kalmadı. O yüzden ben keserek, yemi parçalayarak, bölerek kullanmaya çalışıyorum. Şöyle küçük bir parça alıyorum. Yani mesela bir tane sülnezi 3'e bölüyorum. 3'e böldükten sonra da her bir iğnemin ucuna bir parçasını takıyorum. Şimdi size göstereyim. Hazırladıktan sonra beraberce atalım bakalım. Bu sefer şansımıza ne gelecek ya da bir şey gelecek mi? Evet, şöyle küçük küçük hazırladığım parçaları iğnelerime takıyorum. Bu 2 numara bir iğne. Mırmır deniyorum. Bulunduğum mera kumluk mera, mırmır merası. Ama zaman zaman ispari falan da yapıyor. Şu an için mırmır deniyorum. Evet, şöyle yemimi bağladım. Çift iğneli bir dip takımı bu. Yani mırmır takımı diyebiliriz. Köstekleri biraz uzun bıraktım. Hırsızlı bir takım. Kurşunun önünde bir iğnem var.
Evet, şöyle yemimi güzelce takıyorum. Yem ipiyle sabitleyebilirsiniz. Bulunduğum merada çok fazla harami yok. O yüzden sabitlemeyi düşünmedim hiç. Güzelce yemimi bağladıktan sonra atışımızı gerçekleştirelim. Evet, bu da ikinci iğnemin ucuna takmış olduğum sülnes. Şimdi atışımızı yapalım ve kısmetimizi bekleyelim bakalım. Evet, atışımızı da gerçekleştik. Oltanın boşluğunu aldıktan sonra şimdi beklemeye başladık. Evet arkadaşlar, sizin için Bababurun'a geldim. Merayı değiştirdim. Orada balık yapmadım. Malum bayağı bir uğraştım. Yemleri değiştirdim. Sürekli yem değiştirerek oltayı yeniledim. Farklı teknikler denedim ama kıyıdan maalesef balık alamadım. Şimdi Mimar Sinan'ın Bababurun'a geldim. Açıkta denizi de görüyorsunuz zaten. Ciddi anlamda çalkalandı. Balık yapması lazım bu havada. Bakalım şansımızı deneyeceğiz. Sizin için mera değiştirdim. Bakalım burada neler yapacağız. Görüşürüz. Evet, bugün de böyle bitirdik. Her zaman istediğimiz gibi olmuyor. Bugün balık yakalayamadık. Ama olsun. Sorun değil. Güzel vakit geçirdik sizlerle birlikte. Bundan sonraki videolarda da tekrar buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Beni takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.